Bu rüya, hanene doğacak bir evladın müjdecisi mi, yoksa zenginliğin arkasına saklanmış sinsi bir dedikodunun uyarısı mı? Ocağın ateşi kaderiyle aydınlatmak üzere. Hoş geldin sevgili yolcum. Rüyaların o gizemli ve puslu vadisinde bir kez daha birlikteyiz. Ben, senin geceleyin gördüğün sembollerin ardındaki hakikati fısıldayan rüya tabircinin. Bugün rüyaların en güçlü, en dönüştürücü ve en temel arketiplerinden birini konuşacağız. Demir ocağı. Rüyanda bir ocak gördüysen, bil ki bilinçaltın sana ev, güç, dönüşüm ve gelecek hakkında çok önemli bir mesaj vermeye çalışıyor. Ocak sadece yemek pişirilen bir yer değildir. O hanenin kalbidir. Ateşin yandığı, çiğ olanın pişip olgunlaştığı, soğuğun sıcaklığa dönüştüğü yerdir. Bu videoda gördüğün ocağın maddesinden içindeki ateşin durumuna kadar her detayı inceleyeceğiz. Çünkü gördüğün ocak demirden miydi, bakırdan mı yoksa çamurdan mı? Ateşi gürül gürül yanıyor muydu yoksa sönmüş ve soğuk muydu? Tüm bu detaylar hayatındaki maddi kazançlardan evliliğine, doğacak çocuğundan ruhsal durumuna kadar her şeyi değiştirebilir. Arkanı yasla, derin bir nefes al ve ruhunu bu kadim bilgilerin akışına bırak. Şimdi rüyanın maddi dünyadaki yansımalarına, yani cüzdanına, kariyerine ve hanendeki otoriteye olan etkisine bakalım. Sevgili dostum, rüyanda gördüğün demir ocak, maddi dünyada sarsılmaz bir gücü ve kudreti temsil eder. Demir doğası gereği serttir, dayanıklıdır ve şekil alması zordur. Eğer rüyanda demirden yapılmış bir ocak gördüysen, bu senin hayatında kuvvet ve şiddet sahibi bir figüre işaret eder. Bu figür genellikle aile içinden veya yakın çevrenden güçlü, otoriter bir kadındır. Bu kadın sözü geçen, tuttuğunu koparan, haneyi çekip çeviren, belki biraz sert mizaçlı ama ailesini koruyan bir karakterdir. Senin hayatında böyle bir destekçi veya böyle bir otorite figürü ön plana çıkmak üzere olabilir. Ancak rüya alemi detaylarda gizlidir. Eğer gördüğün ocak saf demir değil de bakır veya tunçtan yapılmışsa, o zaman mesajın rengi değişir. Bakır ve tunç, estetiğin, zenginliğin ve gösterişin sembolüdür. Bu rüya hayatına girecek veya şu an hayatında olan bir kadının dünya nimetlerine, süse, eşyaya ve zenginliğe olan düşkünlüğüne ve sahipliğine işaret eder. Bu maddi anlamda bir bolluk döneminin habercisidir. Haneye girecek yeni eşyalar, artacak mal varlığı veya estetik değeri yüksek kazançlar kapıda olabilir. O kadın malı çok, dünya zinetlerine sahip, varlıklı birinin eşi olarak hayatına dokunabilir. Yani maddi anlamda seviye atlamaya, lükse ve konfora ulaşmaya hazır olmalısın. Fakat burada dikkat etmen gereken çok ince bir çizgi, çok hassas bir uyarı var.
Eğer rüyanda gördüğünün ocak ağaçtan veya ahşaptan kurulmuş ise rüyanın dili bir uyarıya dönüşür. Ahşap yanıcıdır, dayanıksızdır. Bu sembol zengin ama diliyle huzursuzluk veren birine işaret eder. Evet, malı çoktur, imkanları geniştir. Fakat bu zenginlik dedikoduyla, laf taşımayla ve huzursuzlukla gölgelenmiştir. Maddi kazancın olabilir ancak bu kazancın çevresindeki insanların sözlerine, dedikodularına dikkat etmelisin. Her parlatık altın değildir ve her zenginlik huzur getirmez. Ahşap ocak, seni zenginliğine güvenme, çevrendeki sözlere kulak asma ve sırlarını herkese açma diye uyarır. Peki ya ocak kireçten yapılmışsa? İşte o zaman rüyan sana çok ciddi bir dur işareti yapıyor demektir. Kireç sertleşen ama ruhu olmayan bir malzemedir. Bu rüya zalim, katı kalpli, tıpkı Firavun mizacında bir kimsenin varlığına veya etkisine işaret eder. Maddi dünyada karşılaşabileceğin haksızlıklara, mobbinge veya baskıcı bir yöneticiye karşı gardını almalısın. Bu dönemde maddi kararlar alırken karşındaki insanın merhametini değil, kuralların katılığını göreceksin. Öte yandan ocağın en güzel hali onun işlevidir. Ocakta veya tandırda alevli bir şekilde yanan ateş görmek, maddi anlamda ihtiyaçların giderileceğinin en büyük müjdesidir. Ateş enerjidir, rızıktır. Ocağın yanıyorsa mutfağın bereketlenecek, işlerin açılacak ve beklediğin o ödeme, o terfi veya o fırsat sana gelecek. Ancak ateşsiz, soğuk bir ocak gördüysen, bu dönem harcamalarına dikkat etmen gerektiğini, geçici bir durgunluk veya hüzün yaşanabileceğini fısıldar. Ama unutma, her sönen ocak yeniden yakılabilir. Bu sadece geçici bir uyarıdır. Şimdi gel maddenin ötesine, ruhun derinliklerine inelim. Ocağın manevi alemdeki karşılığı kalbinin ve imanının merkezidir. Rüyanda gördüğün ocak çamurdan veya topraktan yapılmışsa ne mutlu sana. Toprak tevazudur. Toprak yaratılışımızın özüdür. Bu rüya hayatındaki kadının veya senin içindeki dişil enerjinin dindar, inançlı, köklerine bağlı ve maneviyatı yüksek biri olduğuna işaret eder. Çamurdan ocak, gösterişten uzak ama içi huzur dolu bir yuvayı simgeler. Duaların kabul olduğu, haram lokmanın girmediği, bereketin sessizce çoğaldığı bir hanedir bu. Manevi anlamda bir arınma ve öze dönüş sürecindesin. Ruhun sahte ve parlak metallerden, yani dünya süslerinden sıyrılıp toprağın huzuruna, yani secdeye ve tevazuya yöneliyor. Ocağın içindeki ateş, manevi dünyada yaşam enerjisi ve nesil demektir.
Evli bir kimse için ocakta yanan gürül ateş, Allah'ın izniyle doğacak hayırlı bir evlada işarettir. O ateş senin soyunun devamı, hanenin neşesi olacak bir çocuğun ruhunu temsil eder. Bu çocuk hanesine sıcaklık getirecek, geleceği parlak bir ışıktır. Eğer bekarsan ve rüyanda bir ocağa sahip olduğunu, orada bir şeyler pişirdiğini görüyorsan, bu kaderinde yazılı olan eşin yaklaştığını, kendi yuvanı kuracağını ve o manevi tamamlanmayı yaşayacağını müjdeler. Evlilik bir manevi yolculuktur ve senin yolculuğun başlamak üzere. En tüyler ürpertici ve en umut verici manevi müjde ise şudur. Eğer inançsız veya kalbi maneviyattan uzaklaşmış biri rüyasında bir ocağa sahip olduğunu veya orada yemek pişirdiğini görürse, bu rüya hidayet demektir. Bu, o kişinin kalbindeki buzların eriyeceğine, iman ateşinin yeniden yanacağına ve hakikat yolunu bulacağına delalettir. Ocak pişmek demektir. İnsan da bu dünyada pişmeye gelir. Rüyanda ocağı kullanman, ruhunun tekamül ettiğini, hamlıktan kurtulup olgunlaşmaya başladığını, manevi mertebelerde yükseleceğini gösterir. Ocak aynı zamanda bir meclistir. İlim meclislerine, manevi sohbetlerin yapıldığı ortamlara gireceğine, ruhunu besleyecek insanlarla bir araya geleceğine işaret eder. Senin ocağın tütüyorsa, senin kalbin de manevi aşkla tütüyor demektir. Sönmüş ocaksa manevi bir gaflet uykusuna, üzüntüye ve içsel soğukluğa işarettir. Bu durumda hemen ruhunu ısıtacak ibadetlere, meditasyonlara veya iyiliklere yönelmen gerekir. Ve son olarak sevgili yolcum, gel bu sembolün senin zihninde, bilinçaltında neler fısıldadığına bakalım. Psikolojik olarak ocak, dönüşüm ve üretkenlik arketipidir. Zihnimiz ham düşünceleri alır, onları işler ve bir karara, bir eyleme dönüştürür. Tıpkı ocağın çiğ yemeği pişirmesi gibi. Rüyanda bir ocak görmek, hayatında bir şeyleri pişirmeye hazırlandığını gösterir. Belki yeni bir proje, belki yeni bir kimlik veya bastırdığın duygularını ortaya çıkarma isteği. Sen şu an bir yaratım sürecindesin. İçindeki potansiyeli, yani çiğ yemeği ortaya koyacağın bir esere, yani pişmiş yemeğe dönüştürme gücüne sahipsin. Demir ocak psikolojik dayanıklılığını simgeler. Zorluklar karşısında ne kadar sağlam durduğunu, dışarıdan gelen darbelere karşı zihninin ne kadar korunaklı olduğunu gösterir. Sen zor zamanlarda yıkılmayan, aksine ateşte dövülen demir gibi daha da güçlenen bir karaktere sahipsin. Veya buna ihtiyaç duyuyorsun ve bilinçaltın sana güçlü ol, senin yapın demir gibi sağlam mesajını veriyor. Rüyadaki kadın figürü Jung psikolojisindeki anima veya anne arketipiyle bağlantılıdır. Bu senin içindeki besleyen, büyüten, koruyan ve şefkat gösteren yanındır. Kendine karşı şefkatli misin yoksa kendine karşı zalim bir firavun gibi mi davranıyorsun?
Rüyandaki ocağın malzemesi senin kendine verdiğin değerin bir yansımasıdır. Kendini değerli, parlak ve zengin mi görüyorsun yoksa doğal ve mütevazi mi? Ateşin varlığı veya yokluğu senin libido enerjini, yaşama sevincini ve motivasyonunu temsil eder. Ateşli ocak, tutkularının canlı olduğunu, yaşama karşı iştahlı olduğunu gösterir, ateşsiz ocaksa tükenmişlik sendromuna, depresif hislere veya bir süredir hissettiğin içsel boşluğa işaret edebilir. Eğer ocağın sönükse, psikolojik olarak kendini şarj etmeye, seni heyecanlandıran şeyleri yeniden keşfetmeye ihtiyacın var. Bilinçaltın sana yakıtın bitiyor, ruhunu besle çağrısında bulunuyor. Ayrıca ocak, aile dizimi açısından aidiyet hissini temsil eder. Baba ocağı tabirini hatırla. Bu rüya, kök ailenle olan ilişkilerini, onlardan aldığın psikolojik mirası veya kendi kuracağın veya kuracağın ailenin dinamiklerini sorgulamanı ister. Kendini güvende hissettiğin yer neresi? Ruhun nerede ısınıyor? Bu soruların cevabı rüyandaki ocağın detaylarında saklı. Toparlayacak olursak güzel insan, rüyanda gördüğün demir ocak sıradan bir rüya değil, hayatının temel taşlarını sarsacak veya sağlamlaştıracak büyük bir mesajdır. Maddi olarak güçlü bir kadının desteğine, mal varlığının artışına, lükse ama aynı zamanda dedikoduculara karşı uyanık olmaya. Manevi olarak imanın pişmesine, haneye doğacak hayırlı bir evlada, bekarlar için evliliğe ve hidayet nuruna. Psikolojik olaraksa içindeki üretim gücüne, dayanıklılığına ve yaşama sevincini yani ateşini canlı tutma gerekliliğine işaret eder. Senin ocağın her daim tütsün. Ateşin ne yakıp kavuracak kadar hırçın ne de üşütecek.